Sen istesen de istemesen de ummadığın bir anda geçmişin karşına çıkıyor. Ne tuhaf.
Seni o film mi etkiledi? O film sana bir şey hatırlattı.
Bu konuları epey zamandır konuşmuyorum. Çok uzun zaman oldu ile. 60 yıldan fazla.
Paul, ben senin dostunum.
Kriz yıllarında gardiyanlık yaptığımdan sana bahsetmiş miydim?
Evet, bundan bahsetmiştin.
Gerisini de anlatmış mıydım? Sana infaz ekibinin şefi olduğumdan söz etmiş miydim? Genellikle infaza giden yola son yol denirdi. Ama biz oraya yeşil yol derdik. Çünkü soluk yeşil bir yoldan yürürdük. <laughs> Yolun sonunda elektrikli sandalye vardı. Ona da yaşlı kıvılcım makinesi derdik. Orada uzun yıllar geçirdim Elaine ama 1935 senesi diğerlerinden farklıydı. Çok zor bir yıldı. O sene idrar yollarında bir iltihaplanma olmuştu. Ayrıca o yıl herkes John Coffey'den ve iki kızdan bahsediyordu.
Tebrik ederim Jen. Böyle tavuk pişireni görmedim.
Teşekkür ederim.
Hepsi birbirinden güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Beğendiğinize sevindim, afiyet olsun.
Hey Bruto. Bütün patatesi sen mi yiyeceksin?
Evet, iyi bildin. İster misin Harry?
<laughs> Hadi Brutal, ver şunu.
Ne var?
Hayır, teşekkür ederim.
Orada olanları sen de görmüşsün Brutus.
Onun fareyi nasıl dirilttiğini gördük.
Sabahtan beri bu konu ne zaman açılacak diye bekliyorum.
Evet Brutal, ben de çok merak ediyorum.
Aynı şeyi bana da yaptı. Elini kasıklarıma koydu ve idrar yollarımdaki iltihabı alıverdi.
Doğru söylüyor. Paul o akşam eve geldiğinde çok daha iyiydi.
Durun biraz. Sen şimdi onun şifa dağıttığını mı söylüyorsun? Yani John mucize mi yaratıyor?
Evet.
Aynen öyle.
Bunu sen söylüyorsan kabul ederim. Peki bunun bizimle ilgisi ne?
Melinda'yı düşünüyorduk da.
Melinda'yı mı? Melinda Moors'u mu?
Evet, ne diyorsun Paul? Ona yardım edebilir mi?
Onun idrar yollarında sorun yok. Ya da bir fare gibi ezilmedi ama yine de bir şansı olabilir.
Durun bir dakika, durun. Mesleğimizi böyle şeyler için kullanamayız. Hasta bir kadını hücreye mi sokacağız yani?
Yo hayır, yanlış anladın. Hal buna izin vermez. Onu tanırsınız. Böyle şeylere bir nebze bile inanmaz.
O zaman senin derdin John'u Melinda'ya götürmek ha?
Evet.
Hadi işi de bir yana bırak Paul. Yakalanırsak hepimiz hapse gireriz.
Ben de yardımcı olurum.
Hayır, sen bu işe bulaşmayacaksın. Plana göre senin yeşil yolda kalman gerekiyor. Sıkışırsan her şeyi inkar edersin.
Neden ben geri planda kalıyorum?
Çünkü bizim çocuklarımız büyüdü. Hatta liseyi bile bitirdi. Harry'nin kızları çoktan evlendi gitti. Brutal'sa bekar bir adam. Oysa senin iki çocuğun ve henüz doğmamış bir bebeğin var.
Bir dakika, bizim adımıza konuşma. Henüz bir karar vermedik. Brutal, bir şeyler söylesene.
Onun iyi bir kadın olduğundan eminim.
Harika biridir.
Melinda böyle bir yardımı hak ediyor Brutal. O harika bir dosttur. Melek gibidir.
Bundan hiç şüphem yok Paul. Ama biz onu Jen'le senin kadar iyi tanımıyoruz.
Ayrıca şunu da göz ardı etmeyelim. John bir katil.